تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا. Ablamın, ablamın taç töreninde çok duygulandım. Duygu, o gün karar verdim hafız olmak için.
Peki e, kısa sürede hafız oldun. Nasıl bir duygu içerisindesin? Neler hissediyorsun?
Çok mutluyum. Yani benim yaşımda hiç kimse böyle hafızlık yapmıştı, yapmamış bu kursta. Hem kendi yaşımda bir, birisi olmadığı için hem mutsuzdum. Hem de burada hocalarım beni, yani herkes beni çok sevdiği için o zamanlar çok mutlu oluyordum.
Peki senin gibi e, küçük e, arkadaşlarına hafız olma yolunda neler önerirsin?
Yani disiplinli çalışmalarını, hocaların söylediklerine itaat etmelerini, fedakarlık.
Peki hafız olduktan sonra hayatında neler değişti?
Allah'a şükür hafız oldum. Ondan sonra şey işte, bundan sonra hafızlığımla inşallah Arapçalarının anlamını, anlamlarını öğrenmek istiyorum. Yani öğreneceğim inşallah. Ondan sonra da bu ömür boyunca yaşamaya çalışacağım.
Geçtiğimiz günlerde e, bir yarışmaya katıldın, e, derece yaptın. O yarışma hakkında ne düşünüyorsun? Neler hissettin?
Yani o, o gün de çok mutluydum. Çünkü o kadar kişinin içinde beni seçme yani çok neydi yani çok değişikti yani ben o kadar kişi içinde ben öyle beklemiyordum. Sadece sınav için girmiştim oraya. Ama yarışmaya seçtim ben de çok değişik oldu. Çok yani çok değişik oldu. Ondan sonra çok sevindim.
جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن Allah غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم.
Öğrencimizin yirmi yirmi beş dakikada hiç bilmediği bir sayfayı yaptığını fark ettikten sonra her on cüzde bir ham sayfasını artırdık. En son hatminde de on ham sayfayla hatmini üç ay gibi kısa bir sürede hafızlığını tamamladı. Bunu da tamamen Diyanet İşleri Başkanlığımızın bu hafızlık eğitim sistemini harfiyen uygulamaya borçluyuz. Rabbim böyle bir nimeti lütfettiği için hamd ediyoruz.
Bölgede üçüncü oldu. Bu da bizim için, kendisi için büyük bir başarı. Hakikaten küçük yaşta bu işin çok daha kolay yapılacağı, çok daha iyi ve sağlam olacağının bir işaretidir Elif. Bu anlamda bütün velilerimizi, bu yaştaki bütün çocuklarımızı biz Kur'an'la buluşmaya, Kur'an'ı ezberlemeye davet ediyoruz. Elif'in göstermiş olduğu bu başarıyı mutlaka onların da gösterebileceğine inanıyoruz. Elif kızımıza, hocalarına ben hasreten teşekkür ediyorum. Zor, çok zor bir şey. Yani tabiri caizse mucize diyebileceğimiz şeylerden birisi. Tabii üç aylık bir süre çok kısa bir süre. Ben ilk başta inanmamıştım müftüsü olarak. Hocanın bana söylediği zaman olur mu üç ayda bir çocuk nasıl hafız olur demiştim. Ama çocuğun yanına gelip hem bir kontrol etmek hem de tebrik etmek için okuttuğumda hakikaten çocuğun hafızlığını tamamladığını ve sağlam bir hafız olarak tamamladığını gördüm. Normalde bu hafızlık eğitimi bu yaştaki çocuklarımızda bir ile iki yıl arası. Fakat Elif bu olağanüstü bir gayret ve çabayla bunu üç aya indirdi. Bizim kurs olarak hedefimiz de bunu altı aylık ve dokuz aylık ve bir seneden aşağılık bir, aşağıda bir dönemde diğer öğrencilerimize de uygulamak.